Bayram Bey, siz yaklaşık iki aydır şifa grubumuzdasınız. Her hafta düzenlediğimiz, yaptığımız şifa grubumuza katıldınız. E, iki aylık bir dönemde e, bizden seans aldınız. E, ş- e, önceden e, rahatsızlıklarınız vardı. E, bu süreç zarfında aldığınız bu şifa seanslarından sonra son durum nedir? Bizimle paylaşır mısınız? Rahatsızlıklarınız ne durumda?
Tabii ki hocam. Şifalanma alıyoruz.
Tamam.
Sizden TikTok'la tanıştım.
Allah
Sizden önce kafamın üzerinde baskı, ağırlık hissi vardı. Bunun için de şapka giyiyordum kafamı sıkıştırsın diye. Allah şükür şapkayı çıkarttım. O ağrılarım geçti.
maşallah.
Daha sonra hocam diş e, sağ taraf çenemin altında ağrı, göğsümün oralarda kaslarda ağrı, sırtımda, boynumda, e, boğazımda nohut gibi bir şey vardı hocam. Yutkunurken, nefes alırken zorlanıyordum, yürürken. O geçti. Rüyalarda korku, endişe oluyordu. Sürekli uyku esnasında uykudan uyanıyordum. Allah'ın izniyle sizin sayenizde onlar da geçti hocam.
Bu şey demiştiniz değil mi?
Ee, ayaklarımda ağrılar.
El, evet, el ayak kaldırma gibi bir şeyler aniden olup uyandırıyordu galiba sizi.
Evet hocam.
Evet.
Uyku sırasında bir anda istem dışı böyle elim kalktığını hissediyordum. Uyanıyordum uykudan. Ayağımın kendi kendine hareket ettiğini hissediyordum. Şu anda onların hiçbiri yok. Güzelce yattığımda uykumu alıyorum. Hatta e, ben tahliller yaptırdığımda çoğu şey temiz çıktığı için e, beyin cerrahi fibromiyalji var sizde dedi.
Hmm.
Gezen ağrı. Gerçekten de gezen ağrı vardı. Omzumda, belimde, ayaklarımda. Şu anda Allah'a şükür hani hemen hemen hepsi gitti şu anda hocam. Sizin sayenizde iyi ki sizinle tanışmışız.
İyi, maşallah. Allah razı olsun. Demek ki yani fibromiyalji rahatsızlığı hemen hemen geçti diyebiliriz. Doğru mu?
Tabii ki hocam. Çünkü depresyon psikolojiyi de etkiliyor. Anksiyete dediğimiz korku, endişe, her an bir şey olacakmış şeylere de olmaya başladı o ağrılarla birlikte.
Hmm.
Şu anda onların hepsi geçti hocam. Normal hayata döndük. Artık e, işe gittiğimde çalışmayı bile gözüm kesmiyordu yani. Çabuk yoruluyordum. Ama şimdi enerjiyim yine. Bildiğiniz koşarak çalışıyorum yani.
Ha, maşallah. Evet, çok sevindim. Ee, Rabbim şifanızı daim etsin inşallah. Ee, inşallah biz e, seanslarımıza devam edeceğiz. Bu yolda bizle birlikte siz de devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki hocam. Sonuna kadar devam. Allah razı olsun. İyi ki sizinle tanışmışız.
Allah sizlerden razı olsun. Biz de çok mutlu olduk sizi tanıdığımız için. Ee, sağ olun e, bize müsaade ettiğiniz için. Teşekkür ederiz ayrıca. Şifanız daim olsun diyoruz. Ee, ilerleyen zamanda da tekrardan bir arada olmak, görüşmek umuduyla diyelim. Kendinize iyi bakın.
Tabii ki hocam. Son e, söyleyeceğim bir söz vardı.
Tabii buyurun.
Böyle araştırma yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Hiç düşünmesinler. Fibromiyalji, ağrılar, işte depresyon, psikolojik rahatsızlık olanlar hiçbir an düşünmeden size ulaşsınlar hocam.
Allah razı olsun. Yani arkadaşlara tavsiye ediyorsunuz. Çok, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii ki. Şifalanmalarını onların da isteriz hocam.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ee, biz de sizle tanıştığımıza çok mutlu olduk. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar inşallah.
Sağ olun hocam. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.